Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen ve bugün sizlerle birlikte Helldivers oynamıyoruz. Bugün konuşmam gereken, şey yapmam gereken bir şeyler var. Ve evet, ilk defa kanalda bir webcam videosu görüyorsunuz. Normalde şu ana kadar kanalda farklı bir webcam videosu varken onu bir tık kaldırmak zorunda kaldım ve artık şu an bu şekildeyiz. Evet, kanalda yani böyle bir bulunmuş olacak bu video. Şu an telefonumu kullanıyorum. Bildiğiniz <laughs> tuzak kurdum telefonu böyle ayarlamak için. Ve şunu söylemek istiyorum. Bugün konumuz bir tık farklı. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Ares gel. Gel Ares. Bakın Ares. <laughs> Benim canım şişman kedim Ares. Danam benim. Hiç mutlu ve huzurlu değil şu an. Ne oldu? Hı, tamam. Gidebilirsin. Odamda duracaksın zaten biliyorum ama artık birazcık böyle şurada dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar konuya gelelim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Webcam'i ilk defa ayarladığım için, şey yaptığım için öncelikle heyecanlıyım. Bir yandan da kendime bakıyorum. Kendi ekranımdan. Nasıl durduğumu da merak ediyorum. <sighs> Garip duruyorum. <laughs> Alışık değilim kendimi ya böyle görmeye. Bugünkü konumuz arkadaşlar şu. Helldivers'ın 40 dolar olması ve de Türkçe dil desteği oyuna hala eklenmemiş olması. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Bir şey başlatmak istiyorum. Bir artık nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama akım gibi bir şey diyebilirim. Oyunun tamamıyla Türkçe olmasını istiyoruz diye Helldivers'ın bütün Instagram sayfalarına, artık Reddit'i de olabilir. Hatta üstüne de üstlük yani ne YouTube videolarına da olabilir. Her şey olabilir. Bunun parantezi çok büyük bir parantez. Sizden istediğim şu. Hiç kimse durmadan, çekinmeden gitsin ve yorumlara gitsinler. Yorumlara gidin ve şunu deyin. Oyuna Türkçe dil desteği istiyoruz. Bir hashtag başlatalım. Yorumlarda bunu konuşuruz, şey yaparız ama benim düşüncem şu. Hashtag Helldivers 2'ye Türkçe dil desteği istiyoruz diye bir başlık bence hashtag diyeyim düzgün olur diye düşünüyorum. Dün yayında bunu çok konuştuk. Dedik ki abi, yani diyorlar ki bana abi işte oyunun Türkçe dil desteği yok, şey yok falan tarzında çok fazla muhabbet geçiyor. Ve de şunu dedim. Arkadaşlar böyle bir şey yapalım mı? Ya bana şunu dediler. Abi dediler yani kitlen küçük, az kişiyiz, yapılmaz. Ya ben de şunu dedim. Kitlem küçük olabilir ama bu kitleyi illa bir kişinin birleştirmesi gerekiyor. Bir kişinin bir çaba göstermesi gerekiyor. Bir kişinin bir emek vermesi gerekiyor. Ve de bunu ben yapmak istiyorum dedim. 5 kişi oluruz, 10 kişi oluruz, 100 kişi oluruz. Gram umurumda değil. Gerçekten söylüyorum. Bu yolda artık kim bizimle olur, kim bizimle olmaz gerçekten umurumda değil. Benim istediğim tek şey olacak sizden. Elinizden geldiği süre boyunca gidin ve bütün postların altına, bütün videoların altına, bütün söyleyebileceğiniz her yerde gidin söyleyin. Oyuna Türkçe dil desteği istiyoruz. Ayrı olaraktan da şunu da konuşmuştuk. Özel fiyatlandırma da olabilir dedik. Bunun hakkında tabii herhangi bir net bir konuşma yapmadık. Bilgi şey yapmadık elbette. İşin doğrusunu söylemem gerekirse. Ama bunu da yapabiliriz diye düşünüyorum. Düşüncem en azından bu yönde. Yani madem Türkçe dil desteği de getiriyorlar, bölgesel fiyatlandırma da olabilir. İstiyorsanız hashtag ayrı olarak bir hashtag olarak bunu da oluşturabiliriz. Hashtag Helldivers 2'ye Türkçe dil desteği istiyoruz. Hashtag Helldivers 2'ye bölgesel fiyatlandırma istiyoruz tarzında bir hashtag başlatabiliriz. Ciddi söylüyorum. Burada yani 3 kişi olmamızın, 5 kişi olmamızın hiçbir önemi yok. Burada önemli olan sesimizi duyurmamız. 5 kişi oluruz, 10 kişi oluruz, 100 kişi oluruz. Bu kitle büyür. 10.000 olur, 100.000 olur. Çünkü Helldivers oynayan kitle çok büyük bir kitle yani. Bunun Xbox'ında da oynayan var, PlayStation'da da oynayan var, bilgisayarında da oynayan var. Gerçekten bu oyun oynanıyor yani işin ucunda. Ama bu kitle sadece oyunu oynuyor. Belki oyunu da öğrenmek istiyor ama oyunu belki öğrenemiyor bu Türkçe dil desteği olmadığı için. Bunu bizim yapmamız gerekecek. Bizim çabalamamız gerekecek. Ve biz bunu yapmaz isek ne olacak? Ne kaybedeceğiz? Daha fazla insanlar bu oyunu öğrenemeyecek. Oyunu oynamak isteyip yine öğrenemeyecek. 40 dolar pahalı geliyor belki insanlara. Bu oyunu belki 30 dolar yaparlar. Özel fiyatlandırma ile birlikte. 30 dolarken 10 dolar indiği için ne kadar büyük bir kitle gelebilir bu oyuna yeniden, farkındasınız değil mi? Çok büyük değerlerden konuşuyoruz aslında. 10 dolar çok az bir para gibi gelebiliyor. Şu an günün kuru ne kadar <laughs> bilmiyorum işin doğrusunu söylemem gerekirse. Kaybedeli çok oldu. 45-50 arasında bir şey olarak varsayacağım. 50 diyeceğim. 50 değildir yüksek ihtimalle ama siz bu videoyu gelecekte izliyorsanız artık zaten 50'yi geçmiştir. Maalesef ki. 50'den varsayacağım 500 lira. Abi bir oyuna 500 lira para. Bir anda vermek yok oluyor yani. Oyuna 2000 lira vereceksen 1500 lira vereceksin bir anda. Ki indirimler de oluyor bildiğiniz üzere. Steam üzerinden indirimler. Bu indirimlerle birlikte 22, 23, bilemedin 25 dolara düşsün. 500 dolar yani kaç, 2000 liradan 750 lira düştüğünü düşünün. 1250 lira vereceksiniz bir oyuna. Ne kadar büyük bir indirim aslında, farkındasınız değil mi? İşte tam olarak ben de bundan bahsediyorum. Bu kadar büyük bir verilerden konuştuğumuz için bizim bunu yapmamız gerekiyor. Başka çaremiz yok.
Biz çabalamazsak kimse çabalamayacak. Bu kitleyi artık tamamıyla sizden şunu istiyorum. Bu videoyu dağıtabileceğiniz kadar, paylaşabileceğiniz kadar paylaşın. Yorumlarda örgütlenelim ve de hashtagleri başlatalım. İstiyorsanız hashtagsiz şekilde de oyuna Türkçe dil desteği gelsin diyerekten hashtagsiz şekilde de yapabiliriz. Ama hashtagli olduğunda en azından yorumlardır, şeylerdir aratması daha kolay olacak. Ayrı olaraktan isteğim de sizden şu. Birbirinizin yorumlarını gördüğünüz zaman beğenin. Ve daha çok öne çıksın. Sizden tek istediğim bu. Başka bir şey yok. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bilmiyorum artık. <laughs> Hiç webcam varken bir video kapatımı yapmamıştım. Bugünlük bizlik bu kadar olsun efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.